Arkadaşlar, bugün sizlere ESCOM hissesinden bahsedeceğim. ESCOM bildiğiniz gibi belki 15 gündür tavan gidiyor. Fakat her akşam insanlar yattığında bu hisse bugün taban yer mi diye düşünüyordu. Bugün ne oldu? Hisse 4.86'ya kadar geldi. Fakat 17.41'de balinanın biri az buz değil bayağı bir sattı ve hisse 4.24'e geldi. Bunun da grafiği var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. İnsanların umutlarıyla oynadılar resmen. Şimdi yükselişi görmek için şöyle 5 dakikalık bir veri açalım size. Yükselişi görüyorsunuz. Ne kadar hacimsiz. Yavaş yavaş yükselmiş. Alan aşırı fazla değil. Fakat arz talep hep yukarıda dengelenmiş. Düşüşü görüyor musunuz? %14'lük düşüşü tek bir kişi satmış. Aynı saniyede satmış. Balina bekledi bekledi sattı arkadaşlar. Bundan sonra girerken dikkatli olmanızı diliyorum. Hepinize kolay gelsin.